Değerli kardeşlerim, bizler kul olarak günah işliyoruz, hata yapıyoruz. Tabi hata yaptığımız zaman bu hataya devam etmememiz ve tövbe etmemiz güzel olandır. Yani pişman olmamız. Allah Teala'ya karşı hata yaptığımızı bilip hemen Allah Teala'ya dönmemiz ne kadar güzeldir. Allahu eşeddu farahan bi tevbeti abdihi. Allah Teala kulunun tövbesinden hoşnut olur. Nasıl hoşnut olur? Sizden biri ıssız çölde devesini kaybetse ve daha sonra bulduğunda nasıl sevinirse onun sevincinden daha fazla Allah Teala hoşnut olur. O zaman bizler günah işleyince hemen tövbe edelim. Ne kadar büyük günah işlesek bile Allah Teala tövbemizi kabul eder. O günahı terk etmek, pişman olmak, bir daha dönmemeye azmetmek. Eğer kul hakkı varsa kul hakkını iade etmek, onunla helalleşmek. Velhamdülillahi Rabbil alemin.